Merhaba arkadaşlar, A Y T hazırlık çalışmaları yapıyoruz ve bu çalışmamızda Türk kültürü ve kültür bölgeleriyle ilgili sorular çözeceğiz. Ve ilk sorumuzla başlayalım. Türk kültürü Orta Asya'da doğmuş ve bu bölgenin doğal şartlarına bağlı olarak şekillenmiştir. Buna göre özelliklerinden hangileri bu duruma kanıt olarak gösterilebilir? Hangi durum arkadaşlar? Türk kültürünün Orta Asya'da Orta Asya'nın doğal koşullarına bağlı olarak şekillenen özelliklerini arayacağız. Bire baktığımızda göçebe yaşam tarzının benimsenmesi Türk kültürünün Orta Asya'daki doğal şartlara bağlı olarak gelişen özelliklerindendir. O nedenle bir olacak diyoruz. Diğerlerine bakalım. İkide denizcilik faaliyetlerinin yaygınlaşması. Arkadaşlar, Türk kültüründe denizcilik faaliyetlerinin yaygınlaşması özellikle Anadolu'ya geldikten sonra kazanılan bir özelliktir. Bu nedenle Orta Asya'nın doğal şartlarıyla ilişkilendirilemez. Üçe bakalım. Halı ve kilim dokumacılığının yaygın olması. Özellikle Orta Asya'da karasal iklim koşullarının olması, buna bağlı olarak bozkır bitki örtüsünün bulunması, küçükbaş hayvancılığın yaygın olması, halı ve kilim dokumacılığının yaygınlaşmasında önemlidir. Yani arkadaşlar bu durum Orta Asya'nın doğal koşullarıyla ilişkilendirilebilir ve üç numarayı da biz yine sorumuzdaki seçenekler arasında alacağız. Dörde bakalım. Cami, türbe, külliye gibi eserlerin yapılması ise sevgili arkadaşlar Türk kültürüne özellikle İslamiyet'in benimsenmesinden sonra geldiğini söyleyebiliriz. Hangileri Orta Asya'nın doğal şartlarına bağlı olarak gelişen özelliklerdir dediğimizde arkadaşlar bir ve üçü söyleyebiliriz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Sorumuz şöyle diyor. Aşağıdaki haritada büyük kültür bölgelerini temsil eden beş alan kırmızı renkle gösterilmiş ve bu kültür bölgelerinden birine ait bazı özellikler verilmiştir. Mürekkep, matbaa, barut ve pusulayı icat etmişlerdir. Gökırmak ve Sarıırmak bu kültürü şekillendiren unsurlardandır. Medeniyetin oluşmasında yazı sistemlerinin büyük bir önemi vardır. Bu özellikler haritada numaralandırılan alanların hangisine aittir diye soruyor arkadaşlar. Arkadaşlar özellikler öncelikle şunu söyleyelim. Çin kültürüne aittir.
Ve haritadaki hangi alan Çin kültürünü temsil eder dediğimizde haritamızdaki dört numaralı alanın Çin kültür bölgesini temsil ettiğini söyleyebiliriz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Latin Amerika kültür bölgesi Orta ve Güney Amerika ile Karayip Adaları'nın tamamını içine alan bölgeyi kapsamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu kültür bölgesinin özelliklerinden biridir diye soruyor arkadaşlar. A seçeneğine bakalım. Şekillenmesinde Batı kültürü etkili olmuştur. Arkadaşlar, Latin Amerika kültür bölgesindeki kültürel özelliklerin şekillenmesinde coğrafi keşiflerden sonra buraya gelen özellikle İspanyollar ve Portekizliler önemli bir etkiye sahiptir. Bu nedenle A'daki şekillenmesinde Batı kültürü etkili olmuştur ifadesi doğrudur ve sorumuzun doğru cevabıdır. Diğer seçeneklere bakacak olursak Doğu kültürü ile aynı inanış biçimine sahiptir ifadesi yanlış bir ifadedir. Yani Latin Amerika kültür bölgesi ile ilişkilendirilemez. İklime bağlı olarak tarımsal faaliyetler gelişmemiştir diyor. Hayır, burada tarımsal faaliyetlerin geliştiğini de söyleyebiliriz. Afrika kültürünün oluşmasında büyük etkiye sahiptir diyor. Yine Latin Amerika kültürünün biz Afrika kültürünün oluşmasında etkili olduğunu söyleyemeyiz. Coğrafi keşiflerle Avustralya bu kültür bölgesine dahil olmuştur diyor. Coğrafi keşiflerle Avustralya Batı Avrupa kültür bölgesine dahil olmuştur. Yani Latin Amerika kültür bölgesinin özellikleri arasında gösterilemez. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar ve sorumuz A Y T'de daha önceki yıllarda sorulmuş bir soru. Şöyle diyor. Aşağıdaki haritada bazı alanlar kırmızı renkle gösterilmiştir. Buna göre haritada aşağıdaki hangi büyük kültür bölgesini temsil edecek alan bulunmaz diyor. Arkadaşlar, haritadaki alanlara baktığımızda bir yerin Kuzey Amerika'daki bir alanın işaretlendiğini ve buranın hangi kültür bölgesiyle ilişkili olduğunu söylememiz gerekiyor. Kuzey Amerika'da hangi kültür vardır dediğimizde Batı Avrupa kültür bölgesi vardır. Evet, Kuzey Amerika, Batı Avrupa kültür bölgesi sınırları içindedir arkadaşlar. Bir diğer yer Güney Amerika'da bir yerin işaretlendiğini görürüz ve Güney Amerika'daki bir yerin ise hangi kültür bölgesindedir dediğimizde Latin Amerika kültür bölgesinde olduğunu söyleyeceğiz.
Bir başkası Afrika'nın kuzeyinde Akdeniz kıyısındaki bir alanın işaretlendiğini görüyoruz. Arkadaşlar burası hangi kültür bölgesindedir dediğimizde İslam kültür bölgesindedir. Ve bir diğeri ise sevgili arkadaşlar Doğu Avrupa'daki bir alanın işaretlendiğini görüyoruz ve Doğu Avrupa'da da Slav ya da buradaki yazan ismiyle Slav Rus kültür bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Hangisini temsil eden alan yoktur dediğimizde Afrika kültür bölgesini temsil eden alan yoktur ve sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır.